Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hırsızlık oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci seviye çeviklik öğren diyordu bana. Neredeydi bu bakayım? Şu mu? Bunu öğrenemiyorum. Bunu öğrenebilmem için gideyim biraz soygun yapıp X P kasayım. Dur bakayım soyulacak yeni evleri var mı? Lan. Tüh. Eve gidecektim ya. Random soysam mı acaba? Dur bakayım. Random soyayım bakayım. yüz altıyı soyacağım bugün. yüz dördü soyayım bir dakika. Dur. Dur bakayım. Nasıl duyuldu? Bir şey yapmadım ki ya. Sokakta yürüyorum ya. Bunun evin alttan girişi falan var mı lan? E var işte. Hmm. Nasıldı la bu? Adam bana nasıl duyuyor? Sokakta yürüyen adamı. Hah, ben şunu şuradan. Aha. Lan. Oğlum nasıl duydunuz lan beni? Ha, şunu soyayım. Şunu şunu en baştakini soyayım. Zaten buna niyetlenmiştim. Aha. Aha. Abi lan fener neyle açılıyordu ha? Allah. Allah. Biri evde yürüyor ama İnşallah bu odaya girmez. Sanki girecek gibi ama. Ha, şu tabloyu araklayalım. Hemen araklayalım. Şunu şuraya atalım. Hay. Kim duydu beni ya?
Ben yalandan beni. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Bakayım kimse var mı? Bu evde kimse yok herhalde ya. Dur bakayım ben şöyle gene. Heh, şunu açalım. Nasıldı? Dur. Bu ne? Tedirginim. Çok tedirginim şu an. İlk defa hırsızlık yapıyorum. Allah kapat. Allah, kadın buradaymış. Bunlar yatak odasındaki ben. Ben bir posta daha gelirim ben buraya. Saat kaç? Gece üç herhalde, sabah sekize kadar falan uyuyor bunlar. Daha kıymetli eşyalar yok mu ya? Dur, uyanmadan ben bunlar uzamam lazım. Telefonu araklayalım. Para mara varsa. Aha. Duydun mu lan beni? Allah. Uyuduğu için herhalde. Çok gerginim şu an.
on beş doları da araklayayım. Arabaları arabaları da. Aha. Çok heyecanlandım. Birazdan uyanacaklar. Benim uzamam lazım. Envanter dolu. Tavayı mavayı siktir et. Para falan varsa para alalım. Neyse ben gideyim ya bir dahaki. Bura banyo ya. Kahve makinesi falan. Para varsa paraları araklayalım. Ben uzayayım. Çok gerildim çünkü. Kadın bin tane çekmece. Kadın bir yerinde durmuyor ki. Bu ne? Lan ne huzursuz kadınsın sen ya. Yat uyusana be. Kurtlu göt ya, yemin ederim kurtlu göt ya. Dur. Onları alamıyorum ki, dur. Ben bir posta daha geleceğim sizin evi soymaya. Bu tabloyu bir alayım bakayım. Ay amına koyayım. Heh. Uyanacaklar çünkü. Bunlar uyuyor mu acaba lan? Uyuyor. Hemen ben şunu arabanın arkasına koyayım. Uzayım, level'ımı atlayayım. Ondan sonra şu görevi yapayım. Hı. Aç şunu bakayım. Kapat. Arakladık. Ben şimdi bir posta daha geleceğim buraya şimdi. Oh, gerildim lan. Gece uyuyorlar demek ki. Gece erken geleceğim. on ikide falan geleceğim. on birde yatarım. Eve gideyim bakayım. Şunları bir evde okutabileceğim bir yer varsa orada okutayım. <laughs> Level atladım mı ben? Ha. Ha. Tamam. Oldu.
Hey, you know what else ain't broke? Is Greenview one oh four's windshield.
Ne diyor lan bu? Ne yapacağım ben şimdi? Bir araba penceresi kırma. Şu şeylere bakayım. Şu elimdeki sitlerden. Neredeydi bu?
Elektronik parça yok. Şunu telefonu satalım. Mikrofonlu kulaklığı satalım. Başka da bir şey yok. Götürelim. Kalanları da şu hırsız abiye verelim. O satsın. Hırsız abi. Ee, rehin dükkanı. Rehin dükkanındaki abiye verelim. Durun.
Welcome back.
Şunu da satalım. Hah. Kaç para veriyorsun lan buna? on dolar mı? Nokia telefon. Sat sat sat. Sat. Şöyle gidelim. Greenview sokak yüz dörde hemen araklama işlemi yapalım. En sondaki işte. Şöyle hemen çıkalım hemen şuradan. Tırmanma eldiveni mi? Ya arkadaş dalga mı geçiyorsun benimle? Üf. Arabanın camını kır diyor ya. Burada camlar kapalı zaten. Tırmanma eldiveni lazım bana. E söylesene, yeteneğini alıyoruz, eldivenini de alalım. Ya senin gibi oyun kere ya. Dalga mı geçiyorsun? Hemen şuradan geçelim. Neydi? Eve gidiyoruz. Oy, tırmanma eldiveni. bin iki yüz dolar mı? Bütün paramı buna verdim lan. Allah'tan varmış param ha. Hile yapıp para basacağım ya bu oyunda. Zor yani bu. Nereydi? Greenview. Gidelim, arabasının camını kıracağız sanırım. Kaçtı? yüz dört. Durduralım da belki araklanması gereken şeyler de vardır. Ha, buradan değil lan. Ya. Oğlum sokakta yürüyen bir adamım lan ben. Ne kiracısı? C T R L şöyle yapalım.
Lan hadi lan. Umarım kadın buraya gelmiyordur. Hoparlör, hoparlörü böyle alamıyorum. Şunu şöyle alayım, şöyle yapayım. Şuradan aşağı atayım. Hı. Hiçbir şey olmadı vallahi. Dur şunu da alayım. Şunu da şuradan ara atayım aşağı. Hah, ben bunları alacağım şimdi. Radyoyu almam ya, boktan bu. İkinci hoparlörü de alalım, dur. Aç gözlülük yapalım. Evet. Şöyle yavaşça açalım. Fincan takımı. Bu ne? Kapat şunu. Şam'dan bunlar para ediyor mu acaba ya? Ne kedi sesi çıkıyor ya bu şeyleri açarken. Şu vazo para eder herhalde. Aha. Bunu almam. Bu para etmez. Altın kase mi? Dur bakayım. Şuraya boktan bir şey atalım. Envanter nerede? Envanter. Çalınanlar. Alıcı bunu at ya. At bunu da altın kaseyi alalım. Lan spotlasana kadını.
Neyse şimdi çıkar mı kar yukarı. Arabasının camını kıracağım değil mi? Envanter dolu diyor. Dur bir dakika şöyle yapayım. Hızlıca kaçmam gerekecek büyük ihtimalle. Şu garaj kapısı açılıyor mu bakayım. Açılıyor mu? Düğmesi falan yok mu lan bunun? Işık diyor. Şu çaldığım televizyonu televizyonu bir bagaja bir atayım da. Ha, burada bir sürü çekmece var. Aha. elli dolar elli dolardır. Şöyle şurada dur. Ben buradaki parayı unuttum. Şuradan alayım ben şunları. Ve kimse görmeden şunları ben bir araklayayım. Şunları ben bir bagaja cukkalayayım. Hoparlörü de koyayım. Lan. Lan oğlum. Diğer hoparlörü de araklayayım. Çalıya takılıyorsun beyinsiz. Lan nasıl almıyor ya? Yer var işte. Lan ağzına sıçayım ya. Ya hay sıçacağım hoparlör kere ya. La oğlum açsana kapıyı. Nasıl açılıyor kapısı bunun? Şunu şöyle. Şunları. Dur lan. Tırmanma eldiveni dursun. Nokia, altın kase, kamera, vazo. Tamam. Bu kadar mı taşıma hakkım var? Dur bakayım çalabildiğimi. Şunları da çalalım ya hazır. Şamdan, mamdan. Bunları da bırakmayalım.
Çalalım lan, belki para eder. Ya. Aha, çocuğun parasını da araklayalım. Kötü bir hırsız oldum ben. Aa, duymadı. Duydu lan karı. Dur bakayım geliyor mu? Mal lan bu. İyi, ben buraya gelirim, rahat rahat soyarım. En alt kata inmezsem. Şunu da araklayayım bari. Tamam, iyi. İyi vurgun yaptık. Hadi hayırlı işler. Ben kaçar. Dur bagajı kapatalım, eşyalarımız düşmesin. İyi iyi, bayağı vurgun yaptık ha. Allah kahretmesin. Ne oldu şimdi? Hah, düzeldi araba. Nereden çıkıyoruz? Buradan direkt herhalde çıkarız şuradan. on bir dolar mı? Habire param gidiyor lan. sekiz dolar mı? Eve gidelim bakalım. Soydum. Kırdım adamın camını da. Oo, ne iyi hırsızım ben be. Görüyor musun?
You're still weak on the lockpicks.
En üst derece hırsızım.
Up your game.
Kendini geliştirme. Üçüncü seviye. Üçüncü seviye kilit açma. Öğrenelim. Öğrendim.
Greenview one oh eight spends way too much time in front of the T V.
Öğrendim de otomatik maymuncuk almam lazım.
Be a good neighbor and help 'em out.
Alacak param yok ki. Şeker çantası mı? Oha. Oha. Kabak. Hmm, bu. Aa, dur lan. Şeker çantasını ben cukkalayayım. Biriktireyim şeker çantası. Nerede şeker çantası? Şuradan satılabilecek diğer eşyaları alalım. Bakayım. Tam kıracağım şimdi, kıracağım. Hmm.
Sanat parçası değil. Kalanların hepsini şeye satacağım büyük ihtimalle. Gidelim o davara. Ee, neydi bu adam? Rehinci ipne. Geldim koçum, al bakayım.
Welcome back.
Ha, arabanın arkasında şey var lan. Ha, bunları direkt otomatik alıyorsun. Çiçek vazosu. Al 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 al. Şurada bir de bir şey daha vardı şunun içinde. Oh, neydi bu? Ha, kamera kamera. Şu kamerayı da bir al sana zahmet ya. Al, kırk altı dolar. Hadi hayırlı işler. Bol güneşler. D P I çok artmış mouse'un. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.